Gezgin Öğretmen bugün Isparta Bezirgan Şelalesi'ne geldi. Gerçekten güzel bir şelale. Şöyle çevreyi çekelim bir. Mükemmel piknik alanı. Vakit geçirmek için güzel bir yer. Eğer Isparta'ya yolunuz düşerse bu güzel nezih ortamı gelip görmenizi tavsiye ederim. Karşıda belediyenin yapmış olduğu restorantı görüyoruz. Yemek yemek, çay kahve içmek, mescit var. Hemen ilerisinde de yine oturacak yerler mevcut. Isparta'da vakit geçirmek için güzel bir yer olmuş. Gerçekten güzel. Şelalenin çevresi düzenlenmiş belediye tarafından. Isparta Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Bezirgan Şelalesi piknik alanında eşimle birlikte oturuyoruz, vakit geçiriyoruz bugün. Gerçekten Isparta Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Gökçe, bay bay.
Bay bay yap amcaya.
Gökçe, Gezgin öğretmene el salla. Gezgin öğretmen, Kahramanmaraş.
Amcaya el salla.
Kahramanmaraş'tan selam. Gezgin öğretmen. Gezgin öğretmen, Gezgin. YouTube, YouTube. YouTube, ben Ekrem. Aleyküm selam. Evet, gördüğünüz gibi oturmak için banklar da var burada, dinlenebilirsiniz. Şu an Bezirgan Şelalesi'nde geziyoruz. Piknik yapabilirsiniz ailenizle birlikte gelip. Güzel yürüyüş yolu, dinlenme alanları mevcut.
Evet, yeterince park alanı mevcut. Park problemi yok. Burası da belediyenin restoranı. Yemek yiyebilirsiniz. Çay kahve içebilirsiniz.
Keşke kask yerine şey yapsaydım ya.
Evet, burada belediyenin restoranı gördüğünüz gibi. Bezirgan Şelalesi. Bezirgan Şelalesi'nden 1 kilometre yukarıda bulunan belediye sosyal tesisleri. Burası Isparta Belediyesi sosyal tesisleri. Isparta'ya bir bakış yukarıdan.
İşte. Şurada.
Evet, Isparta Belediyesi cam terastayız şu an. Cam terastan Isparta manzarasını izleyeceğiz.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aa, aa, çok iyi.
Abi şöyle durdum ya. Patladı patladı. Hadi gidelim.
Hadi çıkalım artık, yürüyün, yürüyün ya, gidiyoruz artık. Ne nasıl gitmiyoruz? Evet, hadi gidiyoruz, gidiyoruz.
Evet, Isparta cam terastan Isparta'ya bakış. Gezgin Öğretmen.
Ya bir sürü çek.
Allah. El salla. YouTube. Evet, Isparta Eğirdir Gölü.
Tekne Tora'da Tora.
Bak kedi var, bak kedi. Kediyi gördün mü? Kediyi bak gidiyor. Bak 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 bak. Bak. Aa,
Merhaba.